Şu an kendimi sorguluyorum. Tek tek dönerden video çekseydim diye. Gitmiyor. <laughs> Hallederiz. <clears throat> Oh. Gitmiyor. Bir de ben YouTube'a bunu nasıl atacağım? Karman çorman yer. <laughs> Ah. Aa, bitti. Ama ben de bittim. Ay. 1,5-2 kilo almışımdır. Ah. Şu an çok kötü hissediyorum. Pardon. İçeriden geliyor. Pardon. Konuşamadım bir dur. <clears throat> Kendi kendime konuşuyorum. Ay. Çok pardon. Bu son çıkan seslerden dolayı özür dilerim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İzleyenler yani midesi bulanan olabilir. Yani ne bileyim, bu nasıl yemek yiyor falan da diyebilirsiniz ama genelde böyle yiyorum ya ben. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vücut ne ya? Sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalın. Yeter.